Hiç sana dostça yaklaşan ama içten içe bir şeylerin ters olduğunu hissettiren biri oldu mu? Hani sözleri normal, davranışları ölçülü ama içinde bir huzursuzluk var. İçgüdülerin burada bir gariplik var diyor. Carl Gustav Jung bu tür durumları açıklamak için gölge adını verdiği bir kavramdan söz eder. Gölge, bastırdığımız, yüzleşmekten kaçındığımız ama davranışlarımıza sızan karanlık yanımızdır. Kıskançlık, öfke, kin gibi duyguları gizlemeye çalışırız ama tamamen yok edemeyiz. Mutlaka bir yerden dışarı sızarlar. İnce ama fark edilebilir işaretlerle. Bugün sana, çevrende sana karşı gizli bir düşmanlık taşıyan birini fark etmeni sağlayacak 8 güçlü işareti anlatacağım. Ve dikkat et, çünkü özellikle sonuncusu birçok insanın gözünden kaçıyor. Bazı insanlar düşmanlıklarını açık açık göstermez. Onun yerine alaycı espriler, iğneleyici sözler ya da ince göndermelerle seni hedef alırlar. Buna tepki verdiğinde ise "Aman canım, şaka yapıyorum, bu kadar alıngan olma" derler. Ama unutma, şaka adı altında sürekli aynı konuda aşağılanıyorsan bu bir tesadüf değil. Bu, bastırılmış bir küçümsemenin dışa vurumudur. Gerçek dostlar başarılarını seninle birlikte kutlar. Ama bazı insanlar sen bir adım attığında hemen kendilerini öne çıkarmaya çalışır. Ben zaten aynısını yapmıştım. Hatta daha iyisini. Bu tarz tepkiler çoğu zaman kişinin kendi yetersizlik duygusuyla ilgilidir. Senin öne çıkman onların kendi eksik taraflarını hatırlatır ve bu da kıskançlığı tetikler. Bazı insanlar seni yavaşlatmak için fark edilmez hamleler yapar. Yanlış tavsiyeler verir, önemli detayları unutur ya da işini zorlaştıran küçük hatalar yapar. Bunu sık sık yapıyorlarsa bu sadece bir dalgınlık olmayabilir. Jung der ki, kendi başarısızlıklarıyla yüzleşemeyen insanlar başkasının ilerlemesini engelleyerek rahatlar. Eğer biriyle her konuşma bir rekabete dönüşüyorsa dikkat et. Kim daha başarılı, kim daha fazla övgü alıyor? Bu ortamda gerçek dostluk zor yaşar. Bu kişiler genellikle özgüven eksikliği yaşar ve senin başarılarınla yüzleşmek onları rahatsız eder. Bazı insanlar her zaman yanında olduklarını söyler ama gerçekten ihtiyaç duyduğunda ortalıkta görünmezler. Özellikle senin için önemli anlarda hep meşguldürler, geçiştirirler ya da başarılarını küçümserler. Bu davranışlar içten içe olumlu duygular beslemediklerinin işareti olabilir.
Senin iyiliğin için diyerek kararlarını sorgulayan biri olabilir çevrende. Ama bu kişi seni desteklemekten çok yönlendirmeye çalışıyor ve kararlarını sorgulattıktan sonra seni daha güvensiz bir hale getiriyorsa dikkat et. Bu dostane bir yardım değil, kontrol ihtiyacıdır. Bazı insanlar doğrudan söyleyemediklerini dolaylı yollarla yansıtır. Arkandan konuşarak, çevrendeki insanlara yanlış bilgiler yayarak ya da sana karşı soğukluk oluşturarak. Çevrende bir anda anlam veremediğin bir mesafe hissediyorsan, biri senin hakkında perde arkasında konuşuyor olabilir. İnsanlar duygularını gizleyebilir ama bedenleri asla yalan söylemez. Kaçamak bakışlar, yapmacık gülümsemeler, gergin sessizlikler. Yanında huzursuzluk hissediyorsan sezgilerini küçümseme. Beden dili çoğu zaman gerçeği fısıldar. Jung'un dediği gibi, bilinçli zihin maskeler takabilir ama beden asla yalan söylemez. Unutma, herkes dost gibi görünür ama davranışlar gerçek niyeti ortaya çıkarır. Bu işaretleri fark etmek sadece kendini korumak değil, çevreni daha sağlıklı bir hale getirmek için bir adımdır. Gözlerin açık, sezgilerin keskin olsun.